Mezardan gelen ses, köyün mezarlığı, geceleri kimsenin uğramadığı, uğursuz bir yerdi. Derlerdi ki, orada gömülü olanlardan biri hala huzursuzdu. Genç bir adam olan Kemal, bu söylentilere inanmazdı. Bir gece, arkadaşlarıyla iddiaya girerek mezarlığa gitmeye karar verdi. Elinde bir fenerle sessiz mezar taşlarının arasında ilerledi. Ay ışığı soluk bir ışık saçıyor, rüzgar kuru otları hışırdatıyordu. Birkaç adım sonra toprağın üzerinde yeni kazılmış gibi duran bir mezar gördü. Mezar taşında hiçbir isim yoktu. Eğilip daha yakından bakmak istediğinde altından gelen sesin Kemal dediğini duydu ve Kemal'in kanı dondu. Adını kim söylüyordu? Arkasını döndü ama kimse yoktu. Yeniden mezara baktığında toprağın hareket ettiğini gördü. Korkuyla geri çekildi ama ayağı bir dala takıldı ve düştü. O an mezarın içinden çürümüş bir el uzandı ve bileğini yakaladı. Kemal çığlık atarak kurtulmaya çalıştı ama el onu mezarın içine doğru çekiyordu. Son bir çabayla kendini geriye attı ve mezardan kurtuldu. Nefes nefese kaçarken arkasında yankılanan fısıltıyı duydu. Sıra sana geldi. O günden sonra Kemal kimseyle konuşmadı. Evden dışarı çıkmadı. Birkaç hafta sonra köylüler onun kaybolduğunu fark etti. Onu her yerde aradılar ama bulamadılar. Ta ki mezarlığa gidip o isimsiz mezara bakana kadar. Mezar taşı hala boştu ama toprağın üzerinde taze kazılmış gibi duran bir iz vardı. Ve bir gün sonra mezar taşına bir isim kazınmıştı: Kemal. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın.